Merhaba arkadaşlar, karlı ve etkili bir stratejiyle daha karşınızdayım. Stratejimizde iki adet Hull Moving Average yani Hull hareketli ortalamasını iki yüz parametreli olarak kullanacağız ve bir önceki yayınımızda da yapmış olduğumuz gibi orada Simple Moving Average denen basit hareketli ortalamayı yüksek ve düşük seviye olarak kullanmıştık. Şimdi de Hull hareketli ortalamasını iki yüz parametreli şekilde yüksek ve düşük olarak kullanacağız. Bunun yanında da Fibonacci katsayılarını ekleyeceğiz. Gerçekten bu çok etkili ve efektif bir stratejidir. Bunu ben uzun yıllarca kullandım. Oldukça da fazla da test de ettim. E, tam nokta atışı olarak gerçekten giriş ve çıkış yerlerinde, hedefte e, ve zarar kes seviyelerinde çok nokta atışı yerler belirleyebileceğimiz bir stratejidir. Stratejimize şimdi geçmeden önce ilk önce sizlere stratejide kullanacağımız göstergelerimizin ayarlarını yap-, yapalım ve ondan sonra da stratejimize hemen bakalım. Şimdi çizimler sekmesine geliyoruz arkadaşlar. Oradaki işaretlemiş olduğum Fibonacci Retracement yazan aracımızı açıyoruz ve onun ayarlarını da şimdi biraz değiştireceğiz. Onu da lütfen aynı şekilde uygulayalım. Lütfen benim yapmış olduğum gibi ekranda gösterdiğim şekilde arkadaşlar ayarları, stil ayarlarını ve renklendirmelerini de aynı şekilde yaparsanız çok daha iyi olacaktır. Tabi bu arada eğer sizin grafiğinizin arka planı daha değişik bir renkteyse ona göre de renklerinizi düzenleyebilirsiniz. Ayarları yaptıktan sonraki görüntü bu şekilde olacaktır. Ve şimdi hemen göstergeler kısmından işaretlemiş olduğum, ismini göstermiş olduğum göstergeyi de buluyoruz ve lütfen ayarlarını da bu şekilde yapıyoruz. Inputs ve stil kısmındaki ayarlara lütfen dikkat edelim ve aynı şekilde uygulayalım arkadaşlar. Buradaki Moving Average altı ve yediyi de kapatalım. Onlar açık kalmış. Bize gerekli olan bir ve iki olacak. Evet, şimdi göstergeleri tamamladık. Euro İngiliz sterlini bir saat zaman aralığını açtım grafikte dostlar. E, fiyatın gördüğünüz gibi yukarıda bir gri alan işaretledim. Orada üçlü tepe formasyonu yaparak fiyat üç kere aynı bölgeyi ziyaret ediyor. Fakat bir türlü orayı geçemediği için daha sonrasında hareketli iki hareketli ortalamanın altına düşüyor ve e, hızlı bir şekilde bir düşüş trendi başlıyor. Bizim burada yapmak istediğimiz olay en tepe zirveden aşağıya doğru iniş sağlandıktan sonra önemli bir geri çekilme hareketi bekleyeceğiz. Bu geri çekilme hareketinin Fibonacci sıfır otuz üç ile sıfır altı yüz on sekiz aralığına olmasını bekleyeceğiz. Tabii ki optimize etmiş olduğumuz Fibonacci katsayılarından bahsediyorum. Orijinalinden bahsetmiyorum. Orijinalinde daha farklı e, görünür arkadaşlar o stratejide. E, tabii ki orijinali kullanılmaz mı? Tabii ki kullanılır Fibonacci aracında ama bu şekilde daha sadeleştirdik ve çok daha net bir şekilde bizim için Fibonacci aracı bize yardımcı olacak.
Tahmin ettiğimiz gibi fiyat aşağıya doğru indikten sonra, tabii ki hareketli ortalamalar da aşağıya doğru indikten sonra fiyat daha sonra yukarıya doğru bir geri çekilme hareketi yaptı. Biz de tabii ki ne yapıyoruz arkadaşlar? En üst zirve noktadaki görmüş olduğumuz mumun fitilinin ucundan itibaren en aşağıdaki dip seviyeye kadar Fibonacci aracımızı çekiyoruz ve Fibonacci aracımızı çektiğimiz zaman fiyatın sıfır otuz üç ile sıfır altmış altı aralığına doğru geldiğini ve orada bir süre oyalanmaya başladığını görüyoruz. Bizim şimdi burada kısa pozisyon fırsatı kovaladığımız için bizim şimdi beklentimiz burada bize bir kısa pozisyon için uygun bir giriş alanının oluşması. Şimdi e, nasıl bir giriş alanı, uygun bir giriş alanı olacağına dair şimdi o şekle bakalım. Gördüğünüz gibi fiyat her iki hareketli ortalamanın altına doğru hacimli bir mumla sarktı. E, sıfır otuz üç sıfır altmış altı aralığında bir bölge olarak, sarı bölge olarak işaretledim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hareketli ortalamaların altına doğru büyük bir mumla sarkmış olmamız bizim için kısa pozisyon fırsatını yaratmış oluyor. Buradan bu mumun kapanışından bir kısa pozisyon alınabilir. Kısa pozisyon yani satış pozisyonu için arkadaşlar iki tane hedef belirliyoruz. Bir tanesi ara hedef olacak, bir tanesi nihai hedef olacak. Ara hedef, hedef olarak bir altı yüz on sekiz seviyesini Fibonacci aracımızda kullanacağız. Nihai hedef olarak da Fibonacci katsayılarındaki iki on üç seviyesini nihai hedef olarak kullanacağız. Bu arada tabii şunu hatırlatmak istiyorum. Buradaki en önemli olay zarar kes seviyesinin nerede olacağı. Arkadaşlar burada şöyle düşünebiliriz. En yakın gördüğünüz son salınımın üstüne koyulabileceği gibi zarar kes seviyesi sıfır otuz üç seviyesinin üzerine de konulabilir. En önemli konu da tabii arkadaşlar zarar kes seviyesinin ne zaman hareket ettirilmesi gerekli olduğu. Eğer ki işleme girdikten sonra bir altı yüz on sekiz seviyesi olan ilk hedefimize ulaşırsak ya burada kendi tercihimizde bütün işlemi kapatıp tüm karı cebimize koyabiliriz veya kısmi bir kar aldıktan sonra iki on üç seviyesini eğer kovalamak istiyorsanız o zaman mutlaka zarar kes seviyesini işleme giriş noktasına getirerek cebimizdeki kardan olmamak için bu, e, hamleyi yapmalıyız. Çünkü o zaman kısmi kar almış olsak bile belki de bir anda piyasa tersine dönerek yukarıya gidebilir ve almış olduğumuz karı da kaybetmiş olabiliriz. Onun için mutlaka ilk hedefimizi vurduğumuz anda kesin olarak zarar kes seviyesinin işleme giriş noktasına getirilerek riski sıfırlamak çok önemlidir. Evet, ekranda gördüğümüz gibi arkadaşlar işleme girdikten sonra işlemimiz mükemmel şekilde fiyat akışımız aşağıya doğru indi ve ilk hedefimiz olan Fibonacci bir altı yüz on sekiz katsayısına değdik. Şimdi burada ya işlemi kapatmak, tamamıyla kapatıp bütün karı almak veya kısmi kar al-, alarak stop noktanızı girişe çekmeniz artık sizin tercihiniz. Eğer ki kısmi kar alıp, e, stop noktanızı sıfıra çektiyseniz iki on üç seviyesinde de işlemi tamamıyla kapatabilirsiniz.
Fiyat akışının devamını kontrol ettiğimizde devam eden tüccarlar için gerçekten çok güzel bir sonuç oldu. bir altı yüz on sekiz seviyesinde kısmi kar alıp stop noktasını sıfıra çeken e, tacirler burada arkadaşlar iki on üç seviyesine kadar zorladıktan sonra gerçekten iki on üç seviyesine de değdi ve çok temiz bir e, ticaret oldu. E, gerçekten başarılı bir işlem. Bu ticarette arkadaşlar gördüğünüz gibi son derece nokta atışı hareketler oluşuyor. E, çünkü Fibonacci katsayıları arkadaşlar bu ticaretin gerçekten odak noktasıdır. Fibonacci'den yararlanmayan profesyonel tacir de bulunmamaktadır piyasada diyebilirim. Gerçekten tüm traderlar Fibonacci aracını mutlaka çok iyi etüt ederler ve stratejilerine entegre ederler. Şimdi aynı strateji çerçevesinde bir de uzun pozisyon işlemine bakalım. Burada gördüğünüz gibi düşen bir trendten sonra fiyatın iki tane hareketli ortalamanın üstüne doğru geçtiğini görüyoruz arkadaşlar ve bir geri çekilme yapıyor. Alttaki kırmızı renkli iki yüz Hull hareketli ortalamasına doğru bir geri çekilme hareketi yapıyor. Geri çekilme hareketi zaten daha önceden de belirtmiş olduğum gibi işlem yapmayı düşündüğümüz o düşündüğümüz yönde gerçekten trendin daha güçleneceğine dair işaret verir. Fakat burada her geri çekilmeyi de sadece geri çekilme olarak düşünmemek lazım. Trend dönüşü de olabilir. İşte bunun için bizim kurtarıcımız her zaman Fibonacci aracı. Fibonacci aracını da unutmuyoruz. sıfır otuz üç sıfır altmış altı aralığından tekrar kendi beklentimiz yönündeki hareketi mutlaka görmeliyiz ki geri çekilmenin gerçekten bizim istediğimiz yönde bir kuvvetlendirici hareket olduğuna ikna olalım. Tekrar burada sıfır otuz üç sıfır altmış altı aralığını sarı renge boyadım arkadaşlar. Fiyatın oraya gelip gelmediğini görebilelim diye. Gördüğünüz gibi fiyat yukarı doğru gittikten sonra tekrar bu bölgenin içine doğru bir ziyarette bulundu. Şimdi buradan kesinlikle uzun pozisyona bu şekilde ki bir görüntüde girilmez. Mutlaka yukarıya doğru ikna edici hacimli bir hareket olduğunu görmeliyiz. Bunun için bir yutan mum formasyonu, e, gibi ya da bir pin bar gibi önemli bir, e, projeksiyonu görmemiz gerekiyor. Bunu gördüğümüz zaman yukarıya doğru hareketin devam edeceğine ikna olacağız. İşte bahsettiğim buydu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fiyat bu bölgenin içine girmiş olmasına rağmen sıfır otuz üç seviyesinin de biraz altına doğru sarktı. E, fiyat iyice aşağıya doğru geldi. Daha sonrasında aşağıda bir çift dip formasyonu oluşturduktan sonra tekrar hareketli ortalamaların içine doğru geldi ve bir miktarda üstünde kapanış yaptı. Hull hareketli ortalamasının yeşil çizgisinin üzerinde de kapanış olduktan sonra burada bir önceki kırmızı mumu yutan bir yeşil mum görüyorsunuz arkadaşlar. Bu yutan mum formasyonudur. Yutan mum formasyonu ile birlikte artık fiyatın yukarıya doğru gideceğine dair kriterlerimiz yerine gelmiş oldu. Bu seviyeden bir işleme giriş yapabiliriz. Tabii ki gene ilk hedef noktamız bir altı yüz on sekiz, daha sonraki hedef noktamız iki on üç olacak.
Kurmuş olduğumuz setup'ın görüntüsünü de şu şekilde göstereyim arkadaşlar size. Birinci hedef noktası ve ikinci hedef noktası olarak. Şimdi işlemin ne şekilde sonuçlanacağına bir göz atalım. Evet, işlemin ilk hedefi geldi arkadaşlar. Şimdi işlemde bir altı yüz on sekiz seviyesini yakaladığımız zaman hiçbir zaman unutmuyoruz. Hemen maliyete çekiyoruz zarar kes seviyemizi ve ikinci hedef noktamıza gidip gitmeyeceğine bir bakalım. Ve burada gördüğünüz gibi iki on üç seviyesine doğru fiyat yaklaşırken daha sonra bir anda markette, e, belki bu bir haber kaynaklı da olabilir arkadaşlar, geriye doğru dönüş oluyor ve çok sert bir dönüşten sonra bir düşen trend oluşuyor ve fiyat işleme giriş noktamıza değerek işlemimizi kapatıyor. Tabii ki ne oldu bu şekilde? Bizim yine kısmi almış olduğumuz kar cebimizde kaldı. Ee, sizlerin de gördüğü gibi gerçekten çok başarılı ve metrik bir e, stratejidir bu arkadaşlar. Her zaman yararlanabilirsiniz ve her zaman aralığında, her paritede çalışır. Bu konuda hiçbir sıkıntı yok. Şimdilik arkadaşlar bu yayınımız da bu kadar olsun. Fazla zamanınızı almak istemiyorum. Yayınımızı beğenirseniz ve bundan sonraki yayınları da kaçırmamak için abone olursanız çok memnun olurum. Sizlerden sadece tek beklentim bu. Görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.